Fuat Sezgin'i önemli bir Türk bilim insanı olarak görüyoruz. Fakat Türkiye-Almanya arasındaki ilişkilerde de çok önemli bir aynı ayrıca bizce isim ve Almanya'nın akademisine de muazzam katkılar sağlamış bir isim. Gönül isterdi ki bu tür programları Alman muhataplarımızla beraber yapalım. Ama biz buradaki Türk toplumunun Fuat Sezgin'e sahip çıktığını bugün burada sizlerin katılımıyla göstermiş olduk. Evet, Frankfurt Türk toplumu Profesör Doktor Fuat Sezgin mirasına bugün sahip çıkıyor. İnşallah bundan sonra da çıkmaya devam edecek. Güzel bir etkinlik olacak inşallah. Ben sözlerimi çok uzatmak istemiyorum. Öncelikle Başkonsolosumuza teşekkür ediyoruz ev sahipliği için. Burada STK'larımız var, çeşitli STK'larımız, hocalarımız, onlara çok teşekkür ediyoruz. Tabii ve yoğun programlarında bizlere vakit ayıran Fuat Sezgin İslam Bilim Tarihi Araştırmaları Vakfı Mütevelli Heyet Üyesi Sayın Bilal Erdoğan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca Avrupalı Türkler adına da özellikle teşekkür ediyoruz. Çünkü Fuat Sezgin'in mirasının Türkiye'de de yaşatılması, bu vakıf marifetiyle yaşatılması, eserlerinin bir kısmının Türkiye'de muhafaza edilmesi ve onun mirasının gençlere aktarılmasıyla alakalı böyle bir vakfın varlığı çok kıymetli diye düşünüyorum. O da bu dar programında bizlere, daha doğrusu sizlere, Frankfurt'taki Türk toplumuna vakit ayırmış oldu. Çok teşekkür ediyoruz saygıdeğer başkanım. Tekrardan ben hocamızı hayırla yad ediyorum. Rabbim mekanını cennet eylesin. Bizlere özgüven kazandırdı. İslam bilim tarihinin insanlık medeniyeti açısından son bin yılda hangi alanlarda ne katkılar sağladığını bizlere göstermiş oldu. Dolayısıyla yapabildik, tekrar yapabiliriz. Bunu da hocamız sayesinde bir kez daha anlamış olduk. Yolumuz uzun, ödevimiz çok. İnşallah Fuat Sezgin'den de bu manada ilham alarak yolumuza devam edeceğiz. Ben hepinize saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hocamız hayattayken bizim çalışma alanlarımız kütüphanenin kurulması, müzenin tanıtılması, enstitünün kurulması ve tercümenin yapılmasıydı. Bu gündemlerimizi hamdolsun iyi bir noktaya taşıdık. Hocamızın her ne kadar son hastane devirleri kendisi için çok elem verici olduysa da bu hedefleri gerçekleştirme ile ilgili gözü arkada gitmedi diyebiliriz. Çünkü bugün İstanbul'da Topkapı Sarayı'nın bahçesi Gülhane Parkı'nda fevkalade güzel bir müzemiz var. Müzemizin hemen yanında hocamızın ve eşi Ursula Hanım'ın ismini taşıyan fevkalade güzel bir kütüphanemiz var.
Hocamızın kabri bu müzeyle kütüphanenin hemen yanı başında fevkalade güzel bir istirahatgahı var. Bunun dışında yine hemen tramvay yolunun öbür tarafında, yani yine kütüphaneye ve müzeye yürüme mesafesinde İslam Bilim Tarihi Enstitüsü Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi bünyesinde çalışmalarına devam ediyor. Lisans, yüksek lisans ve doktora düzeyinde öğrenciler devam ediyor. Biz de vakıf olarak oradaki lisans öğrencilerine burs vererek destek oluyoruz. Dolayısıyla bu da enstitü, müze, kütüphane, enstitü bugün hamdolsun İstanbul'da hayatiyetini sürdürüyor. Tercüme, Türkçe'ye tercüme tamamlandı, neşredildi. Belki hakkıyla tanıtımını yapabilmiş değiliz ama bugün 17 ciltlik eser Türkçe okuyucularının hizmetine sunulmuş durumda. Vakfımızla irtibata geçerek edinilmesi mümkün hale geldi. O da bitmedi. 18. cilt hocamızın masasında yarım kalmış vaziyette duruyordu. Ama biz bu yarım kalmış manuskripti alamıyorduk. Maalesef alamıyorduk ama onu da almak nasip oldu. Bütün emeği geçenlerden Allah razı olsun. Onu da en kısa zamanda Türkçe'ye tercüme ederek yarım kalan felsefe cildinin tercümesi de inşallah neşredilecek. Tabii bütün bu çalışmalar niye? Hocamızın temel bir mesajı vardı. Hocamız bütün bir Müslüman gençliğin tarihteki gelişmelerden haberdar olarak aslında neler olup bittiğini bilerek geleceğe özgüvenle adımlar atmasını arzu ediyordu. Az önce Abdullah Bey'in dediği gibi yapabilirsiniz çünkü yaptınız diyordu kısaca. İşte aşağı yukarı 8. yüzyılda başlayan Müslüman bilim insanlarının Arapçaya tercüme hareketleri ve bu tercüme hareketlerinin ardından, Bağdat merkezli tercüme hareketlerinin ardından Müslüman bilim insanlarının bütün bilimlerde en önde olması, bunun yüzlerce yıl devam etmesi ve aşağı yukarı bazı alanlarda 19. yüzyıla kadar süren bir liderlik konumu. Mesela işte matematikte ve coğrafyada özellikle. Aynı şekilde Batı'nın Rönesansı'nın da aslında bu temelde yükseldiği, işte 12. 13. yüzyılda başlayan Latince'ye ve Avrupa dillerine tercüme hareketleri, işte Bologna Üniversitesi'nin, Oxford Üniversitesi'nin kurulması, bu üniversitelerde bu kitapların okutulması, ondan sonra Batı üniversitelerinde de yavaş yavaş bilimde bu temelde yapılan çalışmalarla bir Rönesans'ın ortaya çıkması 16. yüzyılda ve ondan sonra biliyoruz ki 17. 18. yüzyıldan itibaren Bilimde, teknolojide, fende Batı medeniyetinin öne geçmesi, endüstri devriminin yaşanması ve bugün geldiğimiz noktada işte genel geçer kabul, Batı medeniyetinin dünyada bilimde, teknolojide, fende zirve olduğu anlayışı. Şunu hocamız gençlere aktarmak istiyordu. Yani siz Müslüman olarak doğduğunuz için bilimde, fende, teknolojide geri değilsiniz. Ve kültürel kodlarınız, inancınız ve kimliğiniz sizin bilimde, fende geri olmanızla hiçbir şekilde alakalı değil. Aynı şekilde çalışırsanız, aynı şekilde literatüre hakim olursanız siz de bilimdeki bu medeniyet nöbetini devralabilirsiniz. Dolayısıyla Fuat Sezgin'in hayatının bütün çalışması, işte günde 16-17 saatlik çalışma, bunu başarmak içindi. Hocamız çok fazla arkada öğrenci bırakmadı belki. Eserlerine odaklandı, eserlerinin neşrine odaklandı, yazmaya, telife odaklandı ve bu eserler bize ulaştı. Ama işte müzesi mirası, kütüphanesi mirası, enstitü mirası ve eserleri mirası ve bu mirasla tanışan gençlerimizin ecdadımız nasıl yaptıysa biz de yapabiliriz ve Müslüman dünya olarak yeniden bilimde, fende, teknolojide dünyanın zirvesinde yerimizi alabiliriz. Dolayısıyla bu birinci vermek istediğim mesaj. Bunu Frankfurt'ta hocamızın 50 yıldan fazla yaşadığı şehirde yaşayan soydaşlarımızın muhakkak bilmesi lazım. İşte böyle zamanlarda bile demek ki tutkuyla ulu ve yüksek ideallere bir hayat vakfedilebilir. Reklam için, menfaat için, şöhret için olmadan demek ki bu yapılabilir. Onun için Fuat Sezgin'in hayatını bu yönüyle de illa bilim tarihçisi olsunlar, illa işte vermek istediği mesajı alsınlar diye değil. Böyle bir insan bu devirde yaşadı, yine bu devirde böyle insan olunabilir diye Fuat Sezgin'in tanınmasına ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Bu vesileyle doğumunun 100. yılında burada toplanan bütün hazirunu bu vesileyle biraz daha Fuat Sezgin'i tanımaya, biraz daha onun mirasına sahip çıkmaya davet ediyorum. İnşallah, biliyorsunuz Türkiye'de özellikle gençlerle ilgili zaman zaman böyle kafa bulandırmak için gençler yurt dışına gitmek istiyorlar, Türkiye'den kaçmak istiyorlar, beyin göçü yaşıyoruz falan diye yaygara kopartılıyor. Gençler bana sorduğu zaman onlara muhakkak yurt dışına gidin diyorum. Niye? Dünyadan alacağımız şeyler varsa almamız lazım bir kere. Onun için gidin diyorum. Başka, yurt dışında bahsedilen hayaller, hayatlar var mı yok mu bir gidin görün diye söylüyorum. Gerçekleri yerinde görsünler, tecrübe etsinler diye söylüyorum. Başka, ülkemize, Ümmete, Türk dünyasına ve insanlığa hizmet etmek için illa Türkiye'de olunması gerekmiyor. İşte Aziz Sancar örneğine bakın, işte Fuat Sezgin örneğine bakın. Yurt dışında yaşamalarına rağmen Türkiye'ye hizmet ettiler. Millete hizmet ettiler, ümmete ve insanlığa hizmet ettiler. Aziz Sancar Nobel ödülünü aldıktan sonra Türkiye'ye daha fazla gelmeye başladı. Örnek olmak için, rol model olmak için, gençleri araştırmaya, bilime teşvik etmek için, hatta Türkiye ile de bırakmadı. Diğer Türk dünyası ülkelerine de ziyaretler yaptı. Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs'a da ziyaretler yaptı. İşte Selçuk Bayraktar örneğini veriyorum. Yurt dışına gitti mi gitti, eğitimini orada aldı mı aldı. Dönmeyebilir miydi? Elbette. Dönmeseydi bugün muhtemelen Amerikan savunma sanayine önemli hizmetler yapmış bir araştırmacı olacaktı. Nitekim onlara hizmet eden laboratuvarlar MIT bünyesindeydi. Ama döndü, ülkesine hizmet etmeyi seçti. Dolayısıyla gençlerimize Türkiye'de veyahut da dışında kendi doğdukları, onları yetiştiren, besleyen ülkeye hizmet etme şuurunu da kazandırmamız gerektiği için yine de gidin diyorum. Türkiye'nin menfaatleri neyse onun aksine yapmak, Türkiye'nin menfaatlerine halel getirmek, buna çalışan o odak var, başka odaklar var. Almanya'da da var nice o odaklardan. Ama doğduğumuz, büyüdüğümüz dünyanın en güzel ülkesi ya. Onun için herkesin gözü ülkemizin üzerinde. Dünyanın merkez şehri İstanbul, onun için herkesin gözü üzerimizde. Onun için bu güzel ülkeye hizmet ederek, bu güzel vatana, onun insanlarına yardım ederek de ömürler geçirebiliriz. İnşallah Fuat Sezgin'i bu anlamda da örnek alabiliriz diye düşünüyorum.